Zivak Teknoloji 2005 yılında Gebze Serbest Bölgesi'nde faaliyete geçmiştir. Analiz kitleri üretimi ve bu analiz kitlerinin uygulanabileceği LC-MS/MS sistemlerini geliştirmek üzere kurulmuştur. Ve TÜBİTAK UME ile birlikte projelerimizi yürüterek gerçekleştiriyoruz ve TGEP desteğimiz var. Gıda sektörü, sağlık, klinik, adli tıp genel olarak hitap ettiğimiz sektörler. Ve şu anda bir yıldan beri de yurt dışına ithalata başladık. Ve işte markamızın koruma işlemlerini de şu anda üstlendik, gerçekleştiriyoruz. Genel olarak baktığınızda yeni çıkaracağımız Cosmo 5000 olarak hem patent başvurusunda bulunduk markamızı korumak adına, hem de yurt dışında bir Türk markası olarak üreteceğimiz bu ürünün markalaşması çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Bu bağlamda işte Amerika, Brezilya, Kanada, Japonya, Çin gibi ülkelerde de tescil için başvurularımız var. Şu anda o süreç devam ediyor. Baktığınızda sağlık sektörü, gıda sektörü gibi sektörler olduğu için bizim sektörde biraz taklit çok zor oluyor. Neden? Çünkü istenilen bizden işte TSA'lar, diğer belgeler gerçekten yani en üst seviyede oluyor. Bu yönde de taklidi bizim sektörümüzde çok maalesef göremiyoruz ama tabii ki genel olarak baktığınızda taklit ürünler söz konusu. Ama bunun için tabii markanın kendisini koruyabilmek için yani yapabileceği çok şeyler var. Yani markasının zaten patent ofislerinden başvuru aldıktan sonra bu konuda yapılması gereken şeyler hem uluslararası düzeyde hem Türkiye'deki iç pazarda kendisinin koruması gerekiyor. Ama tabii ki patent ofislerinin de hani bu konuda firma ile birlikte çalışması gerekiyor.